Anne babalar özellikle çocuklara meslek seçimiyle ilgili e, fikirler verirken e, tabii ki endişeyle ve e, gelecekle ilgili tasarımlar yaparak işte ne bileyim şu işte iyi para kazanılıyor diye mesela bir karar veriliyor. Yani on yıl sonra, on beş yıl sonra işte iyi para kazanılacağının herhangi bir kanıtı var mı? Yani <laughs> anlatabiliyor muyum oradaki şeyden baktığımızda böyle nedenle on on beş yıl sonranın projeksiyonunu yapmak e, kolay değil. Ama şöyle bir şey, belli becerilere sahip olma ve e, bir alanda e, derinleşmeyi öğrenmek, bir bilgiyi bir hedef doğrultusunda öğrenmek ve bir e, bilgiyi bir beceriyle beraber kullanmayı öğrenmek, birçok meslek seçiminin özelliği bu. Hani bir sistematik öğreniyorsunuz okulda, öğrendiğimiz şey o. Meslek dışında. Meslek bir parça yaptıkça, yani o eğitim sürecinde de benimsenen veya karar verilen bir konu oluyor. Şimdi bu birçok kişiye çok şey gelebilir. Yani böyle bir lüksümüz var mı bizim? Hani ben beş yıl ya da on yıl bir yerde okudum sonra vazgeçtim. Bunu bilmiyoruz. Yani nereden vazgeçeceğiz, nereden vazgeçmeyeceğiz ya da karşımıza hangi yeni yollar çıkacak. O yüzden ben e, özellikle yani mesleğini seçme olanağı olan, yani sizler gibi, yani hangisini seçsem acaba, yani nereyi tutturursam değil de e, hangisini seçsem acaba diyebilen e, durumda çocuk, çocukların, gençlerin e, yani ilgisini çeken bir konuya girmeyi tavsiye ediyorum. Yani diyebilirsiniz ki ben ilgimi çeken bir konu dört yıl sonra ama işte orada iş bulabilir miyim? İşte Türkiye'de iş yokmuş, sadece işte Kuzey Kutbu'nda çalışılıyormuş bu işe girenler. Yani böyle düşünerek meslek seçilmez yani. E, temel e, özelliği çocukların e, ve çocukların içinde olduğu her türlü bağlamın çocuğun e, ruhsal gelişimini destekleyici, ruhsal gelişiminde çıkan bozuklukları toparlayıcı e, olmasına dönük e, bir e, toplumsal rolü var. Birincisi bu.
Örneğin okulların, ailelerin, e, çocukların yaşamının yere yer ettiği işte parkların, bahçelerin, doğanın e, ve bütün bunların çocukların, yani müstakbel insan, yani bireylerin e, gelişimini e, destekleyici olmasını sağlamak. Bu çocuk e, ruh sağlığı ve hastalıkları alanının önemli bir yanı. E, ikinci konu, insan ruhsal gelişimi beyin gelişiminden ayırt edilemez. Yani ayrı bir alandan bahsetmiyoruz. Çünkü beyin bizim ruhsal dünyamızın içinde cereyan ettiği bir e, aslında çerçeve. Bu nedenle bu çerçevenin farkında olarak ve bu çerçevenin kendi esnekliklerini, kendi değişim düzenini hesap ederek, bilerek yapılan bir iş. Bu bir takım işi aynı zamanda çocuk psikiyatrisi e, diye bilinen alan, çocuk ergen psikiyatrisi. Bu takımda olan e, eğitimci, psikolog, e, danışman, e, anne baba, okul müdürü. Dolayısıyla bir kısmen bir liderlik vasfı gerektiriyor. Örneğin bir dermatolojide bu kadar yapmanız gerekmiyor. Dermatolojide daha çok görgü, bilgi daha çok önemli ama başkalarıyla işbirliği beceriniz çok önemli değil. O kadar önemli değil yani. Anlatabiliyor. Başka mesleklerle. Nedenle enteresan bir meslek tıp içerisinde. Psikiyatrisi bunun sadece meslek içindeki işbirliklerini değil, toplumdaki okul, aile ve toplumda çocuklarla ilgili her şey. Bu tür bir alan. Sınırı <laughs> uçsuz bucaksız.
E, tercih yapan arkadaşlarımızın bu işin biraz tadını da çıkarmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü bu bir başarı e, sonuçta. İşte belki adaletsiz bir sistem bir kısım insan için ama bir kısım eşit, eşit koşullarda olup yarışma ortamı da olduğunu da düşünüyoruz. Bunun e, en azından tercih yapmanın, bunun üzerine kafa yormanın, gidip dinlemelerini eğer ya da bölümleri incelemelerini, e, anneleriyle babalarıyla ya da sadece anne babaları değil, belli alanlarda eğitilmiş akrabalar, komşular, e, değişik insanlarla konuşmalarını biraz kafaları karıştırıp sonra onların içinden ayıklanmasını tavsiye ediyorum. Çünkü aksi takdirde birçok genç diyor ki ya biz körlemesine geldik buraya.
Hı hı.
En istediği yer diye geldiği yerden bir yıl sonra pişman olanlar da var ve bunlar hani başka yere gitme şansı e, olduğunu düşünüp o sırada tercih yapan. O nedenle ben düşünme fırsatı vermeyi kendilerine Kendilerine düşünme fırsatı vermelerini öneriyorum gençlerin. Bir tek şeyi ben dikkat çekeceğim. Sağlık bilimleri alanlarında çalışanların kendi mesleklerini kötülemek gibi bir kötü alışkanlıkları vardır. Ee, işte aman bu iş yapılmaz, kim yapacak vesaire. Buna da aldanılmamasını tavsiye ederim. Ne dediğine değil, ne yaptığına da bakmak önemli insanların. Ee, ben birçok alanın, e, mesela biraz önce dediğiniz gibi eğitim, sağlık, üretim, değişik insan e, yaşamını renklendiren e, hizmetler, e, birçok hizmet var.
Hı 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 hı.
E, bütün bunların e, insanla ilgili her şeyin ne modası geçecek ne başka bir şey olacak. O nedenle ben hani geleceğin meslekleri derken diğerleri olmayacak diye algılanmasını e, istemem. Çünkü e, bir yandan e, bazı yani bazımız karakter olarak yeni bir alanda olmayı, yeni öncülük etmeyi sevenler için mesela daha çok geleceğin meslekleri daha ilginç geliyor. Ama daha muhafazakar yapıda bir gençsek, yani zihinsel olarak e, çok değişiklik sevmeyen yapıda birisiysek, belki standart bir mesleğe gitmek.